Nasıl bir evde yaşadığın enerji kalkanını çok etkiliyor. Mesela gri, puslu bir apartman dairesinde oturuyorsan, genellikle hayatını dram ağırlıklı yaşıyorsun. Fakat daha küçük, sevimli, renkli bir müstakil evde çok daha neşelisin. Bu yüzden insanlar mutlu olmak istiyorlarsa ilk yapacakları şey oturacakları evi seçmek ve uzaktan bakarken ben burada mutlu olabilecek miyim? Akşam üzeri işten eve yorgun döndüğümde evin gün batımı manzarasını izlemek yorgunluğumu hafifletecek mi? Soruya cevap evetse ve orayı elde edebilirsen hayat boyu süren talihsizliğin büyük ölçüde azalacak. Kendini daha mutlu, daha huzurlu hissedeceksin. Bir kere barınma sorununu halledebilmen demek ki bunu dilediğin gibi gönlünü hoş tutacak şekilde yapmışsan hayatındaki stresin yarısını zaten çoktan kapı dışarı etmişsin demektir. Bunun rahatlığıyla derin bir oh çekip kendini çok daha enerjik hissedersin. Yeniden doğmuşçasına uyanıp bir sonraki hamleni çok daha dikkatli, çok daha istekli yaparsın. Hepimize olduğu gibi bana da büyüklerim bir ev al diye öğütte bulunurdu. Fakat ben pek oralı olmazdım. İçimden 10 tane evim olsa ne olur, olmasa ne olur derdim. Sonradan fark ettim ki ev diye anlatılan şeyi zihnimde sadece bir beton yığını olarak canlandırıyormuşum. Bir evin olması hayali ancak bu hayale duygusal olarak bağlı olursak harekete geçirebilir. Şöyle düşün, zihninde nasıl ısınmak istediğine karar vermekle başla. Sobanın üstünde kestane mi kızartmak istiyorsun? Yoksa şöminenin karşısında romantizme dalmayı veya melankolik düşüncelere kapılmayı mı? Ya da yok abi ben konforuma düşkünüm deyip tek tuşla kaloriferleri mi açmak istiyorsun? Düşün. Hangisinin verdiği sıcaklık içini ısıtır, kendini bir yokla. Bir insanın yaşadığı ev kendine verdiği değerle doğru orantılıdır. İnsanın yaşamak istediği evi zihninde kurgulaması aynı zamanda kendini tanımasına da yol açar. Çünkü bu sayede gerçekten neyden hoşlandığını, neden hoşlanmadığını biliyor olursun. Mesela biraz irdelemeyle şehrin yüksek mecralarındaki bir rezidansta değil de belki de yıllar önce köyde bıraktığımız tahta kurulu ahşap evi sevdiğimizin farkına varabiliriz. Belki kendini oraya daha çok ait hissedersin. Hayatta bulunduğun konum, başladığın konumdan daha iyi değildir belki de. Veya çatısından su sızdıran bir evde geçmişse çocukluğumuz, gençliğinde hayattan tam aksi olacak şekilde çok sağlam bir taş ev isteriz. İnsanoğlu bu şekilde yaralarını sarıyor, bu şekilde izlerinin üstünü örtüyor. Hangi evde yaşamak istediğini hayal et. Mimarisinin hangi kültüre ait olduğunu düşün. Anadolu'daki ev başkadır, Ege'deki bir ev başka, Karadeniz'deki evler başka.
Hatta daha da öteye geçip başka bir memleketteki ev tarzını bu coğrafyaya uyarlayabilirsin. Her bir detayı düşünmek gerek. Hangi yapı malzemesinden yapılacağı gibi mesela. Ahşap mı, beton mu, kerpiç mi? Evinin yıllar içindeki değişimini düşün. Rengi taşı solsa bile her baktığında ilk gördüğün gibi göğsün kıpırdayacak mı? Sevdiğin insanların sana nerede eşlik etmesini istiyorsun? Evlatlarının ilk adım atacağı yeri düşün. İşte bu sana hayatta bir gün dahi dinlenmeden çalışmaya ve emek vermeye değer bir amaç verir. Bu şekilde hikayene güzel bir başlangıç yapabilirsin. Evet biliyorum, söylemesi kolay ama imkansız değil. Henüz ben de başaramasam da bir gün elbet başaracağımı biliyorum. Bu günümüz şartlarında ancak ve ancak kendi yolunda ilerleme cesareti gösterirsen mümkün. En güzel kısmı da burada. Sonuna kadar denemeye değer.